Cennet kadınları, biri Maşite, biri Firavun'un hanımı Asiye. Maşite annemizin iki çocuğunu ateşe attılar. Belki üç çocuğunu. Küçük bir çocuğu kaldı. Daha süt emiyor. Kucağından zorla aldılar. Hazreti Maşite'nin, Hızkıl'ın hanımı. Hızkıl, Firavun sarayındaki üst derecede yönetici bir adam. Ama Müslümanlar korkularından, zulümden seslerini çıkaramıyorlar. İbadetlerini gizli yapıyorlar. Bir besmele çekti diye düşen tarağı almak için Maşite annemizin iki yavrusu ya da üç yavrusu şehit oldu. Dediler ki Maşite'ye, Maşite, şu küçük çocuğunu da fokur fokur kaynıyor, kocaman kazan. Atar atmaz zaten çocuk çığlığını tamamlayamadan eti kemiğinden ayrılıyor. Allah, ya Rabbim, hiçbir Müslümanı öyle zalimlerle karşılaştırma ya Rabbi. İçinde böyle bir gavurluk ve firavunluk olanlara sen fırsat verme ya Rabbi. Kardeşlerim, kadıncağız gözleri yaşlarla doldu. Annenin yüreği dayanır mı hiç? Süt emen yavrusu, göğsü o çocuğun sütleriyle dolu Maşite annemiz, yavrucağı askerler acımasız bir şekilde atacaklar biraz sonra. Tam atacaklarken dedi ki Firavun, sana son kez soruyorum. Bu küçük çocuğunu da atacağım. Musa'nın dinini, yani İslam'ı terk ediyor musun, etmiyor musun? Ya Allah'ı inkar edersin, yerleri ve gökleri yaratan sensin ey Firavun dersin, ya da bu çocuğunu da öldürürüm dedi. Kadıncağız bir an dayanamadı. Ya Rabbi, acaba şimdilik bu gavurun elinden kurtulmak için şimdilik hani böyle söylesem ne olur acaba dedi ve Firavun'un dediğini diyecek tereddüt etti. O anda o tereddüt edince askerlerin kucağındaki küçük kundaktaki bebek, hiç konuşma bilmeyen yavrucak, ya ummi dedi, anne yapma dedi. Anne yapma dedi. Bu kafirin söylediğini söyleme anne ne olur dedi. Vallahi sen hak üzeresin. Seninle benimle cennetin arasında şu kaynayan kazanla aramızdaki mesafe kadar bir mesafe kaldı. Cennete bu kadar yaklaşmışken geri dünyaya kaçma anne dedi. Geri dünyaya kaçma dedi. Bırak dedi, cennet aha şuraya kadar.
Biz suç işlemedik, ayıp etmedik, zulmetmedik, birini öldürmedik. Müslüman olduğumuz için öleceksek bırak öldürülsün dedi. Ve Hazreti Maşite, vallahi sen alemlerin Rabbi değilsin ey Firavun. Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'tır. Allah'tan başka da hiç kimseye ibadet edecek, itaat edecek değilim deyince küçük çocuğu kaynayan kazanın içine attılar. Zavallı çocuk daha bir nefeste şehit oldu. Sonra Hızkıl'la kocasıyla kadını getirdiler. Çocukları bitti. Peki dediler, aha çocuklarınız gitti. Siz şu halde de dininizden dönmüyor musunuz? Hızkıl, yıllarca benim bakanlığımı yaptın. Ey Maşite, yıllarca sarayımda hizmetçiliğimi yaptın, yavrularıma yardım ettin. Dönmüyor musun dininden? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Musa kelimullah dediler ve ikisini de karı koca attılar kaynayan kazana, bütün aileyi şehit ettiler. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın ashabından da bu olayı bize aktaranlar var. İslam tarihinde pek çok alim de bu olayı, İbn Kesir de dahil olmak üzere bu olayı bize farklı rivayetlerle anlatıyorlar. Kardeşlerim, bu kadın cennete gitmesin de kim gitsin? İşte cennet kadınlarından biridir Hazreti Maşite annemiz. O Maşite ki yavrularını kurban vermiş. Karı koca el ele tutuşmuşlar. Kaynayan kazanın içinde canlı canlı kazanın içine atılarak şehit edilmişler ve cennete böyle bir zulümle yürümüşler. Hazreti Asiye annemiz de sarayın camından yaşlı gözlerle bu Müslümanların başına gelenleri seyrediyordu. Hazreti Asiye annemiz. Asiye annemiz onu seyrederken Firavun, kalbinde zerre kadar merhamet kalmamış bu zalim kafir naralar atıyor. Benim Allah olduğuma inanmazsanız ben adamı böyle ederim işte diyor. Kardeşlerim, zulüm bir an güçlü gibi görebilir insan. Zulüm insanı korkutabilir. Zalim insanın kalbine bir an korku salabilir. Ama unutmayın, bu dünyada hiçbir zulüm ebedi değildir. Zulümlerin de, zalimlerin de bir sonu vardır.